Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım ex partnerle alakalı küslükler, ayrılıklar, barış var mı, sizin hakkınızda ne düşünüyor, barışma hakkında ne düşünüyor, siz duruma nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bunun gibi sorulara cevap vermeye çalışacağız. 3 tane destemiz var. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Odaklanma konusunda sorun yaşıyorsanız eğer diğer ex partner videolarına da göz atabilirsiniz. Belki orada bir mesaj vardır. Çünkü destelerin hepsini zamansız bir zaman için hazırlıyorum. Dolayısıyla istediğiniz videoyu istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Şimdi eğer seçtiyseniz destenizi ilk destemizde yorumlamaya başlayalım. İkinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum. Birinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce ex partner, ya daha doğrusu geçmişe bir bakalım. İlişkinin geçmişine. İlk kartımız ölüm kartı burada. İlişkinin geçmişinde bir dönüşüm yaşanmış. Bir şeyler tamamen e, farklı bir forma geçmiş olabilir. Bu ne demek? Sevginizin sevme şekli değişmiş olabilir, sevgisi değişmiş olabilir ya da birbirinize karşı her neyse ama bazı değişiklikler yaşanmış. Şimdi ölüm kartı söz konusu olduğunda korkularımızla yüzleşmeyi de görüyoruz bu kartta. Dolayısıyla en korktuğumuz şey aslında başınıza gelmiş olabilir ilişkinin geçmişinde. Bazı şeylerle yüzleşmiş olabiliriz ya daha doğrusu korkularımızla yüzleşmiş olabiliriz. Bunun yanı sıra kart tutkunun da kartı, açıkçası cinselliğin de kartı. Dolayısıyla ilişkinin geçmişinde bu temadan da bahsediyor olabilir kiminiz için. Ancak bir şeyler böyle sanki form değiştirmiş. Bu iyiye de doğru değişmiş olabilir, kötüye de doğru değişmiş olabilir. Açıkçası ölüm kartında bir şeyler evet yön değiştiriyor. Ancak nereye doğru değiştiriyor? O an için siz bunu istiyor musunuz ya da seviyor musunuz? O durumdan hoşnut musunuz kısımlarını ilerleyen kartlarda göreceğiz zaten. Peki günümüze bakalım. Günümüzde ne oluyor ilişkide? Yani evet ayrısınız ama şu anki durumunuz nedir diye baktığımızda gelen kart araba kartı, büyük arkandan yine bir büyük arkana kart var. Yani aslında geçmişte, yani ilişkinin geçmişinde de majör bir şey yaşanmış gibi görünüyor. Günümüzde de yaşanmaktaymış gibi görünmekte. Araba kartıyla burada yeniyi seçmeyi görebiliriz. Artık yoluna devam etme, yoluna bakma. Sanki taraflar Tamamen kendi hayatlarına odaklanmış ya da artık bir yol verme çabası içerisinde olabilirler. Bu durumda ex partner için yorumlayacak olursak kişi tercihini yeniden yana yapmış da olabilir burada. Yani yeni birisini tercih etmiş, yeni biriyle yola devam etmeye çalışıyor olabilir. Üçüncü kartımıza geçelim. Burada da şu anda Ex'in durumunu görüyoruz. Tamamen Ex'e özel Kılıç Kralı var. Şimdi Kılıç Kralı tek başına olumsuz bir kart değil. Zaten olumsuz bir kart değil açıkçası. Ancak dizilime baktığımızda ki ben diğer kartları da gözümün önünde gördüğüm için direkt değerlendirmesini yapabiliyorum elbette. Bize çözüm odaklı olmayı gösteriyor. Yani artık kafamızda bir şeyleri çözdüğümüzü veya da çözmek üzere olduğumuzu gösteriyor. Dolayısıyla şu anki durumunda özgürleşme arzusu olabilir, bir şeyleri çözmek istiyor olabilir ama bu çözüm barışma anlamında bir çözüm mü yoksa tamamen kafasında bir şeyleri bitirmesi bile olabilir. Çünkü dediğim gibi yani Kılıç Kralı tek başına bir bitirme anlamına gelmiyor ama neyi bitirdiği de önemli burada. Yani kafasında eski ilişkiye dair düşünceleri mi bitirdi yoksa atıyorum bir inadı vardı onu mu bitirdi kısmını dizilimde görüyoruz ama dizilimde böyle bir şey yok işte. Yani genel olarak kartların gidişatına baktığımızda kişinin artık tamamen netleşmesi olarak düşünebiliriz şu anki durumunu. Dördüncü karta geldiğimizde ki bu yine en önemli kartlardan bir tanesi. Sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Değnek dokuzlusu burada kendini tamamen kapatmış olarak görüyoruz size karşı. Yani savunmaya geçmiş, ben avantajlı durumdayım dediğini görüyoruz ex partnerin. Size karşı tamamen böyle kendisini kapatmış, kendini izole etmiş bir durumda gibi görünüyor. Size karşı böyle bir yani atacağınız adımlar konusunda da mesela adım atmayı düşünüyorsanız kapalı olabilir ex partner bu noktada açıkçası. Beşinci kartımıza geçtiğimizde Kılıç Kraliçesini görüyoruz burada ki bir araya gelme konusunda ne düşündüğünü görüyoruz ki burada bir saraylı kart var. Şimdi bu saraylı kart ya sizi temsil ediyor ya da üçüncü başka bir kimseyi temsil ediyor. Sizi temsil ettiği zaman barışma hakkındaki fikirde bu işi çözecek olan kişinin siz olduğunu düşünebiliriz. Çünkü dediğim gibi bir saraylı kart var burada. Başka bir kişiyi temsil ettiğinde hayatındaki kişi, yani hayatına yeni birisini aldığını ki burada araba kartıyla bunun olabileceğini öngörmüştük. Dolayısıyla barışmanın aslında çok da söz konusu olmadığını söyleyebiliriz. Eğer ki üçüncü bir kişiyi tasvir ediyorsa buradaki çok muhtemel. Kılıç Kraliçesi bizler için İkizler, Terazi veya Kova burcu bir kişiyi de temsil edebilir bu arada. Şimdi bir diğer karta geçelim. Size önerileri görüyoruz. Yani siz ne yapabilirsiniz bu durumla alakalı dediğimizde para üçlüsü var burada. Para üçlüsü basamak atlama ve onayın kartı. Dolayısıyla artık hayatımızda bir adım sonrasına yürümemiz gerekmekte. Bir adım, yani sanki eğer ki araftaysanız, gri bölgedeyseniz, bir şeyleri bekliyorsanız veya bazı şeyleri durduruyorsanız hayatınızda artık bir adım ileriye gitme zamanı gelmiş diyebiliriz.
Peki bir barışma olur mu gelecekte dediğimiz zaman gelen kartımız Kılıç Yedilisi. Burada da yine açıkçası çok iç açıcı bir durum yok. Kılıç Yedilisiyle barışmanın mümkün olduğunu söylemek birazcık zor açıkçası. Ne yazık ki pek mümkün olmayabilir diyebiliriz. Çünkü burada açıkçası bir sanki beklenilmeyen bir şey yapılmış. Yani belki ilişkideki gösterdiği bu işte buradaki ölüm kartı ve büyük bir dönüşüm yaşanmış dedik ki ilişkinin geçmişinde. Ya da korkularımızla yüzleştik. Belki de korktuğumuz bir şey başımıza geldi. Hiç ummadığımız belki de bir şey başımıza geldi. İşte kılıç yedilisi de birazcık şeyin kartı. Güvendiğim dağlara kar yağdı kartı açıkçası burada. Dolayısıyla yani beklemediğiniz bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Hoş olmayan anlamda. O nedenle çok iç açıcı görünmüyor açıkçası ilişkinin geleceği bakımından. Şimdi mesaj kartımıza geçelim ki bu mesaj kartı oldukça önemli olacak aslında. Ve çok da çok fazlasıyla uyumlu bir kart bu arada. Şimdi burada bizim birazcık izole olmamızı, gelincik kartı geldi. Biraz izole olmamız gerektiğini söylüyor kart. Ve bize şunu soruyor. Nerede kendini yalnız hissedebilirsin ya da yalnız bırakabilirsin? Yani ya da ne olması gerek ki kendini yalnız bırakman gerekiyor? Şimdi burada bazen artık bu kart geldiği zaman birazcık izolasyon zamanı bir şeylerden. Kendimizi izole etmemiz gerekiyor. Ama bu izoleyi sadece izole etmek adına yapmıyoruz. İzole ettiğimiz zaman da aslında burada bir tevakkül de var. Yani birazcık aslında olayları anlama, sindirme, neyin neden olduğunu ve hatta ve hatta kendimizi anlama. Yani ben neden buna böyle bir tepki verdim ya da şu an neden böyle hissediyorumu anlama adına bir izolasyon gerekiyor burada. Ve kendinize ardından bu izolasyonla ve bir anlama haliyle birlikte aslında kendinize olan saygınızı özellikle kaybettiyseniz geri kazanma şansına sahip olabilirsiniz bu noktada. Ama kesinlikle size önerdiği şey kendinizi izole etmek artık bir şeylerden. Ve bu süreci de düşünerek, yani neden böyle bir deneyim yaşadım veya da kendimi yeterince seviyor muyum ya da kendime yeterince saygı duyuyor muyum? Veya da kendinizi anlamak adına neden burada böyle bir seçim yaptım? Ya da neden böyle bir sonuç ortaya çıktı? Burada suçlamaktan bahsetmiyoruz. Bakın, suçlu aramak değil ama anlamak. Yani durumu anlamak. Neden bu süreci yaşadığımı anlamak adına aslında bir izolasyon var. Ama gerekli olduğunu söylüyor. Birazcık kendinizi bir şeylerden arındırmanız, bir şeylerden uzaklaştırmanız gerekiyormuş gibi görünüyor. Evet, birinci deste çok çok iç açıcı olmadı açıkçası. Benim için de yorumlamak o kadar iç açıcı olmadı. Olumsuz şeylerden bahsetmeyi sevmiyorum ya da birisine hoş olmayan bir haber vermekten hoşlanmıyorum.
Ancak belki bunu duyması gereken insanlar da olabilir diye düşünüyorum günün sonunda. Ya belki bunu duyması gerekiyordur diye. O yüzden söylemek zorundayım. Ancak eğer ki birinci desteği seçtiniz ve duyduklarınız sizinle hiç örtüşmüyor veya da örtüşmesini istemiyorsanız o zaman kendi üzerinize alınmayabilirsiniz ya da kendiniz bu yorumu kabul etmeyebilirsiniz. Unutmayın, bu kişisel bir açılım değil, kolektif için hazırlandı. Dolayısıyla çok da canınızı sıkmayın derim eğer ki size uymuyorsa. Uyuyorsa da, benzer özellikler varsa, söylediğim şeyler size geçiyorsa da belki üzerine mesaj kartını düşünmeniz faydalı olabilir sizin için. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce ilişkinin geçmişine bakalım. Bu arada gelen kart Tılsım Beşlisi. İlişkinin geçmişinde bir kısıtlılık dönemi yaşanmış. Birçok nedeni olabilir bunun. Aranızda şehir farkı, ülke farkı gibi bir neden varsa mesela örneğin görüşmeyle alakalı kısıtlıklar yaşamış olabilirsiniz. Bunun yanı sıra atıyorum aile bireylerinin onaylamadığı bir ilişki ise yine ilişkide kısıtlanmış olabilirsiniz. Ama akmayan, durdurulan ve bereketli olmayan bir dönem yaşanmış gibi ilişkinin geçmişinde görünüyor burada. Birbirinizi engellemiş de olabilirsiniz. Bu da mümkün. Şimdi peki şu anki duruma bakalım. Şu anda ne durumdasınız? Para dörtlüsü var burada da. Fazlaca güven ihtiyacı var karşılıklı. Bunun yanı sıra inatlaşmayı da gösterebilir bizim için. Yani iki tarafında birbiriyle böyle inatlandı, inatlaştı ve inat yüzünden de bu barışma sürecinin uzadıkça uzadığını da gösterebilir. Bir diğer konu da para dörtlüsüyle birlikte kıskançlık <laughs> da görebiliyoruz burada. Dolayısıyla taraflar birbirini kıskanma sürecine dahil olmuş olabilir. Yani birbirinizi kıskanıyor işte şu an ne yapıyor, biriyle mi görüşüyor vesaire gibi. Ve hatta belki de bu kısıtlılık durumunu da yani ve ayrılık durumunda bir kıskançlık kriziyle de yaşamış olabilirsiniz elbette. Şimdi ex partnerin şu anki durumuna bir bakalım. Burada gelen kartımız kupa onlusu.
Mutluluk, huzur ki bizim için ayrılık zamanlarında barışmayı da gösterebilir. Yani orada çünkü ilişkinin huzurunu ve aidiyet duygularını görüyoruz. Dolayısıyla yeniden bir barışma duygusunu görmemiz mümkün olabilir burada. Ama ex huzuru bulmak istiyor. Yani şu anda huzuru yakalamak istiyor. Aidiyet hissetmek istiyor tekrardan. Mutlu olmak istiyor ama ilişki isteği içerisinde görüyoruz ex'i. Yani şunu söylemiyor kesinlikle. Ben yalnız kalmak istiyorum. Ben artık hiçbir ilişki istemiyorum demiyor. Tam tersine bir ilişki isteğini de görüyoruz burada. Peki sizin hakkınızda nasıl hissediyor dediğimizde para kralı gelmiş burada. Para kralı tutarlı bir kral. Eskiyi seçiyor her zaman seçimlerinde. Yani burada yeni birisini seçmek çok onun için alternatif değil gibi görünüyor. Sizin hakkınızda daha çok böyle ben onu bilirim, onu tanırım, onunla devam ederim gibi böyle bir inat <laughs> ve böyle bir süreklilik duygusu arz eden bir kral görüyoruz burada aslında. Sizin hakkınızda çok emin olduğunu da gösterebilir. Yani ne olursa olsun biz yine bir araya geliriz veya da ben ondan çok eminim durumu var. Çünkü tutarlı bir kral görüyoruz karşımızda. Peki barışma konusunda nasıl hissediyor dediğimizde tılsım onlusu <laughs> gelmiş. Gayet güzel bir kart. Evet, kesinlikle barışmak isteyecektir. Ancak kesinlikle geçici bir çözüm olarak değil tılsım onlusu, çünkü bizim için burada hani barışalım ama ya evlilik düşünceleri var ya aynı evde yaşama düşünceleri var ama böyle ya da ilişkide tamamen sağlam temeller üzerine kurulması söz konusu. Yani öylesine bir barışma hali de değil. Bu tamamen garanti, kesin. Hani bak bu sefer kesin bir araya geliyoruz değil mi? Ya da bu sefer kesinlikle ayrılmayacağız gibi bir garanti duygusunu görüyoruz burada ex partnerde. Peki siz duruma yardımcı olmak için ne yapabilirsiniz dediğimizde parası gelmiş burada. E, ileriye dönük konuşmalar ve garanti, garanti demeyelim ama buna uzun vadeli e, haller yapmanız gerekmekte. Bu ne demek? Yani 2-3 günlük kısa çözümler peşinde koşmayın. Uzun vadeli biz ne yapabiliriz? Yeniden bir araya gelecek miyiz? Geleceksek o zaman şunları şunları konuşalım. Yani çözüm odaklı olmak, uzun vadeli düşünmek, yani kısa vadeli hareket etmemek çok çok önemli burada. Parası bizler için hediyeyi de gösterebilir. Belki küçük bir hediye, belki de ex partnerinizin doğum günü yaklaşıyor mesela. Örnek bu. Belki onunla alakalı bir hediye almayı düşünüyorsunuz ama almasam mı diyorsunuz. Bu da mümkün ama burada size düşen gerçekten uzun vadeli düşündüğünüzü, ileriye dönük düşündüğünüzü belki de göstermek olabilir bu noktada. Peki barışma olur mu? Böyle bir şans var mı dediğimizde gelen kartımız değnek sekizlisi çok olumlu bir kart. Evet olur. Açıkçası bir de çok hızlı da olabilir. Çünkü değnek sekizlisi işleri çok hızlandıran bir kart. Dolayısıyla bir tempo getiriyor bu sizin küslük durumunuza. Çok çok kısa süreçlerde barışmanız mümkün. 8 günü gösteren bir kart aynı zamanda, dolayısıyla 8 günlük bir zaman zarfında veya ayın 8'i gibi de düşünebiliriz. Barışmanız söz konusu olabilir ama ne olursa olsun çok kısa ve çok hızlı ilerleyecek bir barışma süreci gibi görünüyor. Sanki yolda zaten ve bununla alakalı haberleşmeler ve mesajlaşmalar da yaşayabilirsiniz ex partnerle elbette.
Mesaj kartımıza geldiğimiz zaman gelen kartımız ördek kartı ve luck, yani şans kartı. Şimdi bu kart geldiği zaman size şunu söylüyor. Çok şanslı bir dönemindesin ve hayatta neler oluyorsa öyle bir yere ilerleyecek ki gerçekten şans yüzüne güldü diyeceksin. Yani şans benim bu defa yüzüme güldü veya da olay örgüsü öyle bir gelişecek ki kendini şanslı hissedeceksin bu konuda. Dolayısıyla bu tamamen bir şans kartı, onu söyleyebilirim. İşler sizin lehinize ilerleyecek anlamına geliyor. Bir de kartta şunu söylüyor kartın içeriğinde. Kader değiştirilebilir mi? Yani kaderin değişkenleri var mıdır yoksa sabit midir? Bu soruyu soruyor ve bu soruyu da ancak gelecek olan bu şansla görebilirsin diyor bu sorunun cevabını. Dolayısıyla hem biraz esrarengiz ama hem de bir o kadar da şansın kesinlikle size doğru geldiğini gösteren bir kart. Uğurlu, uğurlu gelsin size şimdiden. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. 3. deste sahipleri hoş geldiniz. Konuşamadım. Şimdi hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. İlk önce ilişkinin geçmişine bakalım ki burada kupa kraliçesi görüyoruz. İlişkinin geçmişinde bir anlama, dinleme ile alakalı ya da dinleyip dinlememeyi kabul etmekle alakalı bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Yani ya biz anlamak istemedik bir şeyleri, ya dinlemedik, ya da karşı taraf kendisini ya ben ona gidip konuşsam o beni anlamaz, dinlemez ya da yanlış anlar diye düşünmüş olabilir. İlişkinin geçmişinde böyle bir şey görünüyor. Bunun yanı sıra çok besleyici bir ilişki türü de görebiliriz tabii burada. Yani çok anaç, çok böyle birbirine bakan, birbirini dinleyen ve anlayan bir ilişki türünü de gösterebilir ama gölge yanı çalıştığı zaman ilk yorumum geçerli olacak burada. Yani birbirimizi tam olarak anlayıp dinlememiş olabiliriz. Bu mümkün. Şimdi peki ilişkinin şu anki zamanına baktığımızda kılıç altılısı var burada. Evet, taraflar sanki yeterince sevilmediğini hissediyor olabilir. Yani ben burada istenmiyorum. Ben bu ilişkide istenmiyorum. Bana git dedi. Bana gitmemi ima etti. Veya da bu hareketleri ancak sevmeyen biri yapar gibi hissetmiş olabiliriz. Çünkü kılıç altılısında bir kıyıdan diğer kıyıya gidiş var ama yani kalmamız gereken kıyıda zaten bize kal diyen birisi yok. Dolayısıyla git denmiş bile olabilir kıyıdan. Yani taraflar birbirine ya o bana git dedi ya o ben ayrılıyorum dedi falan gibi bir düşünce içerisinde olabilir. Burada tabii Belki artık kişiler yeni kıyılar keşfetmek istiyor ya da yeni kıyıya doğru ilerlemekte de olabilir. Yani burada iki arada bir derede bir durum var. Bu arada yine aynı şekilde bir şey daha eklemek isterim. Eğer ki aranızda mesafe varsa bu ilişkide taşınmakla alakalı durumlar da gündem olabilir. İkinizin birisinin, yani ikinizden birisinin hayatında bir taşınma, bir yer değiştirmeyi de gösterebilir bu arada. Peki Ex'in şu anki durumuna bakalım, ne durumdaymış? Kılıç ikilisi gelmiş burada. Ex'in birazcık kafası karışık açıkçası. Birazcık kuşkuları var. Bu kuşku ne olabilir mesela? Eğer ki kendisi bitiren taraftaysa şunu düşünüyor olabilir mesela: doğru kararımı verdim. Acaba hata mı yaptım böyle bir karar vermekle? Veya da onu arasam bana ne tepki verir? Yeniden barışabilir miyiz, barışamaz mıyız? Ve bu kart aynı zamanda mantığımız ve sezgilerimizin çeliştiği bir kart. Yani ex partner şu anda mantığı bambaşka söylüyor, duyguları bambaşka söylüyor durumda. Belki mantığı şey diyor olabilir. Ya sanırım evet artık gitme vakti geldi. Duyguları da diyor ki kal. Yani hayır gidemem ama hala seviyorum gibi bir ikilemi de görmemiz mümkün burada. Peki ex size karşı neler hissediyor? Kupa üçlüsü gelmiş burada. Şimdi kupa üçlüsü güzel bir kart, neşeli bir kart. Ancak ben şöyle bir şey hissediyorum burada ya da bu şekilde yorumlamak istiyorum diyebilirim. Sizi şu anda eğlendiğinizi ve keyfinize baktığınızı düşünüyor olabilir ex partner. Bu da onu şüpheye düşüren ki durum olmuş olabilir. Eğer ki böyle sosyalleşiyorsanız veya böyleymiş gibi gösteriyorsanız kişi beni çok çabuk unuttu veya da zaten keyfi yerinde gibi bir düşünce içerisinde olabilir açıkçası ama sizin çok böyle üzüldüğünüzü, kafaya taktığınızı <laughs> düşünmüyor olabilir. Bunun yanı sıra sizin çok sosyal, çok canlı, çok işte arkadaş canlısı bir, yani çok konuşulası, konuşmaktan keyif alınası bir kişi olarak da görüyor olabilir. Yeniden bir araya gelme veya da yani kupa üçlüsünde şey yok tabii, kupa ikilisindeki gibi romantik bir araya gelişi tanımlayamayız ama en azından sosyalleşmeyi görebiliriz açıkçası. Bir şeyler yeme, içme, bir şeyleri kutlama. Ki sizin yaklaşan bir doğum gününüz varsa mesela ya da kutlanması gereken belki yeni bir iş teklifi aldınız vesaire. Belki onunla alakalı bir plan içerisinde de olabilir kişi. Ya acaba o vesileyle kutlasam mı ya da doğum gününü kutlasam mı gibi bir şey de olabilir. Çünkü kutlamanın kartı. Şimdi geçelim diğer karta. Burada da barışma hakkında nasıl hissediyor dediğimizde gelebilecek en güzel kart geldi. Bu arada kupa ikilisi. İşte şimdi konuşalım o romantik buluşmayı. Barışma hakkında nasıl hissediyor? Kesinlikle isteyecektir barışmayı yani. Kupa ikilisiyle bunu görebiliriz. Yeniden bir araya gelmek, yeniden kavuşmak net isteyecek yani. Daha fazla romantize etmeyeceğim kartı. Ben İkizler Burcu'yum, çok romantize edemiyorum. Ancak kesinlikle ister diyebilirim barışmayı. Peki şimdi 6. kartımıza geçelim ki burada da Duruma siz nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bunu soruyoruz. Bu yine önemli sizin açınızdan. Esnek olma kartı bu da. Para ikilisi. Birazcık esnemeye çalışalım, birazcık esnemeye çalışalım. Yani biraz uyumlu olalım. Birazcık sürece adapte olalım. Eğer ki yaşanan şeyler adapte olamadığımız için olduysa birazcık adapte olmaya çalışalım. Değişikliklere uyum sağlamaya çalışalım. Biraz esnemeye çalışalım. Çok katı olmamaya çalışalım. Sizin açınızdan bu önerilecektir. Biraz alttan almak, idare etmek kısımları da yer alıyor kartın içerisinde. Şimdi peki sonuç kartımıza gelelim. Yani bir barış var mı dediğimizde yine gelebilecek çok güzel kartlardan bir tanesi geldi. Dünya kartı. Büyük Arkana'dan kesinlikle evet diyecek bir kart elbette burada. Yeniden bir araya gelir misiniz? Kesinlikle gelirsiniz dünya kartıyla birlikte. Yani <laughs> herkes amacına ulaşır, herkes ideallerine ulaşır, herkes bir sonuca varır, bir tamamlanmaya doğru varır. Çiftler daha doğrusu, herkesten kastım. Gayet güzel. Peki mesaj kartına bakalım, o ne diyor? Burada horoz kartı gelmiş ve iletişimin kartı bu kart. Yalnız horoz kartı bize diyor ki acaba doğru iletişim kuruyor musun? Acaba sempatik algılanıyor musun? Acaba iletişim tarzın yeterince kuvvetli mi? Ve de yeterince net misin? Ve şunu soruyor. Senin nasıl bir iletişim tarzı gördüğün zaman hoşuna gidiyor? Mesela hani dersiniz ya mesela bir video görürsünüz. Kişi çok böyle yumuşak konuşur, çok tane tane konuşur. Veya da bir dizide bir karakter görürsünüz. Böyle anlatmak istediklerini güzelce anlatır ve siz dersiniz ki yani ben böyle konuşmalardan çok hoşlanıyorum. Bak ne kadar yumuşak konuştu. Bak kızgın olsaydım bile kızmazdım yani. Anlardım, dinlerdim ya da affederdim. Dediğiniz bir konuşma tarzı var mı ya da çevrenizde ilham aldığınız? Ya ne kadar güzel bir konuşmacı, ne kadar iyi anlatıyor. Veya da herkes belki başka birisi söylese alınırım ama o öyle bir tarzı var ki biliyorum bana kötü niyetle söylemediğini. Biliyorum benim iyiliğime konuştuğunu. Çünkü neden? Belki kullandığı ses tonu, belki yaklaşımı, belki seçtiği kelimelerdeki özen, değil mi? Dolayısıyla bu kart bize bunu hatırlatıyor. Diyor ki kimden ve neyden ilham alıyorsun? Seninle nasıl konuşulmasını isterdin ve lütfen öyle konuş. Burada aynı zamanda liderliğin de kartı bu arada horoz kartı. Çok iyi bir lider profili olduğunuzu söylüyor. Yalnız diyor ki iyi bir lider net konuşmacıdır. Yani nasıl konuşması gerektiğini bilir ve nettir. Yani anlaşılır konuşur diyor. Yani karşısındakileri soru işaretleriyle bırakmaz. Yani ne demek istedi acaba? Şimdi tekrar sorsam mı? Ne anlatmaya çalıştı acaba? Yani esrarengiz olmaz. Net bir şekilde ne istiyorsa onu güzellikle anlatır. Dolayısıyla bu kart kısacası iletişimin ama doğru iletişimin ve olabildiğince net olmanın, yalnız net olurken elbette kaba ve işte düz, sert bir şekilde ben bunu istiyorum gibi değil. Aynı zamanda da bizimle nasıl konuşulmasını isterdiysek karşımızdakiyle de öyle konuşmanın kartı.
Örneğin bazı durumlarda belki ultimatom vermeniz doğruymuş gibi görünebilir. Belki %100 haklısınız. Belki gerçekten de bunu bir daha böyle yapmanı istemiyorum diyecek pozisyonda olabilirsiniz. Doğrudur. Ancak kimse ona ultimatom verilmesinden hoşlanmaz. Kendinize sorduğunuzda o haklı bile olsaydı, %100 haklı bile olsaydı bana gelip bunu bir daha böyle yapmayacaksın, yaparsan o zaman benimle işim biter gibi bir şekilde biri size yaklaşsa mesela örnek, kesinlikle bu sizi irite eder, değil mi? Herkesin buna evet diyeceğine eminim. Net irite eder. Yani yapacağınız varsa dahi yapmama ihtimaliniz var o dakikada. Sadece söyleme şekli yüzünden, emir vererek konuştuğu için ve içerisinde birazcık da tehdit barındırdığı için. Yani çünkü bunu yapmazsan işler bozulur kısmı. O nedenle söylemek istediğimiz şeyleri bize nasıl söylenmesini isterdik şeklinde karşı tarafa iletebilirsek çok çok daha güzel olabilir. Burada ben mesaj kartını yorumluyorum. Yani siz böyle yapıyorsunuz falan gibi bir suçlama yok. Onu unutmayalım. Sadece mesaj kartını yorum bu şekilde. Umarım yardımcı olur sizlere. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.